Tadına bakmak ister misin?
Yapmıyor musun?
Yok, şundan alacağım.
Sen ağzının tadını bilmiyorsun.
Yaz.
Taze hurma.
Taze hurma. Evet. Üzüm gibi olandan.
Malatya'da mı yetişiyor yoksa şey mi?
Yok, yurt dışından geliyor.
Ağızda eridi. Tazesi daha iyi, niye kurusunu o zaman?
Ucuz. Hakkı Bey, bir anda rızkınız açıldı götürmeye, değil mi bir anda?
Açıldı. <laughs> Keşke Allah'tan başka bir şey isteseymiş.
Tabii. Rızk açıldı bir anda götürmeye başladınız. Bunu severim. Bir tane de ben alayım. Teşekkür ederim. Verenlerin rızkı bol olsun.
Ey Allah söyletiyor.
Tabii.
Allah'ın hakkı üçtür, 3 tane aldım. Aa, kuru incir de var. Daha inciri.
Yürü yürü yürü. Zorlama kendini. Şeker komasına gireceğim. Aa, adam ondan da aldı.
Tadına da bakın, ondan sonra söylersin.
Tam kurumamış mı bu?
Kan şekerin yükselmiyor.
Kurumuş.
Sulu sulu.
Kurumuş ama doğal.
On he.
İyisi.
Yani o da baksın ki tadını göre.
Evet.
Harika.
Tam kurutmamış.
Sen de ye.
Sen de ye.
Evet, Ekiman bu, Ekiman gel.
Abi oturmuş yemiş.
Gel buraya.
Oo.
Ekmek arası.
3 kangal 250
Tiyot
Değil mi?
indirimde Ekiman.
Anca doyarım değil mi bu ebatta?
1 kilo ver.
İşte ne kadar kibar, kilolusun diyemiyor.
ya da iştahlısın.
Aç poşeti. Ha.
Götür.
250 çek yenge. Tabii postu vereyim. Al postumu dostum.
Güzel.
Ekiman, Ekiman neredesiniz hemşeriler?
Bu karadut özü.
Ha, hakkı.
Romatizma ağrısına, ağız yaralarına karşı.
Oo.
Sen hemen götür. Sağ ol. Bana verme.
Abi size de vereyim bir tane ya.
<laughs> İyi ver. Hadi.
Abi çok vereyim <laughs> ama çok verince bırakıyor.
Yok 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 yok. Şöyle alırsan.
<laughs>
Güzel. Kolay gelsin. Sağ ol.
Zeytinyağı da var, helva da var. Bakmak isterseniz. Şöyle biraz keseyim, elinizle alabilirsiniz. Şöyle alabilirsin abi.
O gelir o.
Neredesin?
O gelir. Gelir. Kokuyu aldım gelir.
Abi helva alabilirsin şu kenarından.
Kokuyu aldım gelir o.
Hangisi?
Kokuyu aldım.
Şu.
Şah kenardan.
Şu, evet, kenarından.
Götür Hakkı. Güzeldir. Sakızlıdır ye.
Gel. He, sakız.
Götür sakızlı güzel. Sen beğenirsin. Hakkı bir anda açıldı rızkın.
<laughs>
Buradan iki şort çıkar.
Aynen. Sucuğun üzerine güzel gitti.
Bak Hacı abi gel tadına uzaktan baktım bak gel.
Vallahi.
Daha hacı olmak nasip olmadı.
Olursun abi. İnşallah bir gün gidersen olursun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu kestane balı mı?
Bugün bu gün pekmezi abi.
Ha, pekmez.
Pekmez.
Güneşte pişmiş dut pekmezi abi.
Bal gibi çıkmış. Bu ne peki?
Şimdi bu şimdi balla karışım.
Bu değişik bu. Ne bu? Balla karışık.
İçinde zencefil, polen.
Ha, bu enteresan.
Tabii.
Bu enteresan. Bunu ben alırım.
Bu şifa. Tabii.
Bunu sen bana ver.
Bunu sabah kahvaltıdan kahve alır.
Bu anlamaz, boş ver.
Niye anlamasın?
<laughs> O çok yedi.
O da anlar.
Anladım.
Bundan yememiştir abi.
Hakan buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Burada bu yok, bundan başka. Bir kaşık alacaksın sabah.
Bu neye geliyor? Bir şeye iyi geliyordur. Bak mide mi?
Abi mide yanması, reflü başlangıcı, karaciğer yağlanmasına iyi gelir, bağışıklık sistemini kuvvetlendirir, ağız kokusunu giderir.
Bunun için ne var?
Bal, polen, propolis, zerdeçal, zencefil, çörek otu, ısırgan tohumu, kekik, kenevir, ballı aba, geven, gorunga.
Ha bal karışımı, dut pekmezi tarzı yok.
Tabii.
Balın çeşitleri. Tamam.
Yok yok onda ya.
Tamam.
Sadece mideye iyi gelmiyor.
Başka?
Mide, ciğer, ağız kokusu.
<laughs>
Ama bak içinde her şey var.
Ya akşam kullandığım başka, sabah kullandığım başka.
Tabii. Sabah başka dert, akşam başka dert diyor.
<laughs> Kolay gelsin.
Anladın mı? Sağ ol.
Sağ olun.
Hoşça kalın.